D planından herkese selamlar. Bu bölümde Türkiye coğrafyasında yabani olarak yetişen hatmi, karabaş otu, koyungözü ve papatya gibi bitki türlerini ve bu bitki türlerini arazide ayırt edebilmemizi sağlayan fiziksel özelliklerini, beslenme, sağlık ve birçok farklı alanda bu bitkileri nasıl kullanabileceğimizi ve kullanırken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsediyor olacağım. Başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Hatmi bin beş yüz metre yüksekliğe kadar dere boylarında, nemli bataklık bölgelerde, deniz kıyılarına yakın bölgelerde, otlaklar, çayırlar, meralarda, akarsu kıyılarında ve taşlık yerlerde yetişir. Türkiye'de kuzeybatı, doğu, güney ve güneydoğu Anadolu bölgelerinde görülür. Hatminin etrafa yan kökler salan, etli, kısa ve çok başlı, dış kısmı sarı, içerisi beyaz bir kök sapı vardır. bir buçuk metre kadar yüksek olan gövde üzeri tüylü ve içi boştur. Yapraklar el ayası şeklinde uzun saplı, altta bulunan yapraklar beş bölümlü ve kenarları dişlidir. Çok yıllık bir otsu bitki olan hatminin ilk yılında yalnızca rozet şeklinde alt yaprakları gelişir. İkinci yılda ise rozetten sap çıkar. Çiçekler yukarıdaki yaprakların koltuklarında grup halinde çıkarlar. Çiçek sapları yaprak saplarından daha kısa, renkleri beyaz ile pembe, soluk pembe ile kırmızı arası değişir. Meyveleri büyük düğme şeklinde ve içinde böbrek biçiminde tohumu bulunur. Hatminin çiçekleri, yaprakları ve kökleri kullanılır. Çiçekler açma zamanında yani Haziran ve Eylül aylarında toplanır ve gölgede kurutulur. Yine yapraklar da çiçek açma zamanında sapsız olarak toplanır ve yine gölgede kurutulur. İkinci yılında kökler Eylül-Ekim aylarında veya erken ilkbaharda bitkinin uyanmasından evvel çıkarılır. Çıkarılan kökler topraktan temizlendikten sonra soyulur, kalın olanları parçalanır ve gölgede kurutulur. Kurutma işleminin hızlı olması gerekir. Aksi durumda mantar üreyebilir. Nezle, sinüzit, soğuk algınlığı, öksürük, bronşit gibi solunum sistemi rahatsızlıklarında, astımda nöbetlerin sıklığının ve şiddetinin azaltılması amacıyla düzenli olarak hazımsızlık, karın ağrısı, gaz, ishal, kabız, gastrit ve ülser, bağırsak iltihabı gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında, böbrek taşı, ödem, idrar yolu, mesane ve böbrek iltihabı gibi boşaltım sistemi rahatsızlıklarında semptomların hafifletilmesi ve iyileşme sürecinin hızlandırılması amacıyla düzenli olarak, uykusuzluk şikayetinde yatmadan önce sakinleştirici özelliğinden dolayı sinirleri yatıştırmak için, yüksek ateş şikayetinde ise ateşi düşürmek amacıyla antienflamatuar etkisiyle kas, kemik, eklem ve romatizma ağrılarında yangıyı azaltarak ağrıyı hafifletmek ve şişlikleri indirmek amacıyla düzenli olarak, Diş çürüğü, diş ağrısı, diş eti iltihabı, ağız içi yaralar, boğaz ağrısı ve boğaz iltihabı gibi şikayetlerde ağrıyı dindirmek ve iyileşme sürecini hızlandırmak için düzenli olarak çayı ile gargara yapılır. Yara, akne, sivilce, çıban, isilik, kurdeşen, egzama gibi deri iltihapları, böcek ısırık ve sokmaları gibi cilt sorunlarında iyileşme sürecini hızlandırmak, ağrıyı ve yangıyı hafifletmek amacıyla bitki şikayetler ortadan kalkana kadar düzenli şekilde dışarıdan uygulanır. Dahili olarak kullanmak üzere çayını hazırlamak için bir tatlı kaşığı kurumuş yaprak bir bardak su içinde kaynama noktasına kadar ısıtılır, ardından ateş kısılarak on dakika daha ısıtma işlemi sürdürülür. Hazırlanan çaydan günde üç kez birer bardak içilir. Hatmi harici olarak uygulandığında iltihap giderici, ağrı kesici ve iyileşmeyi hızlandırıcı tesiri vardır. Hatminin kök ve yaprakları ezilerek lapası oluşturulur. Oluşturulan lapa doğrudan yara üzerine ya da bir bez veya tülbente sürülüp etkilenen bölgeye sarılarak uygulanır. Lapa yara üzerinde iki ila dört saat kadar bekledikten sonra ılık suyla yıkanır. Duruma göre günde iki üç kez ve yara iyileşene kadar her gün bu işleme devam edilir. Haricen kullanılmak üzere bitkinin çayı kompres olarak bölgeye uygulanabilir. Bunun için çay tarifinde yer alan malzeme miktarını iki katına çıkartarak hazırlanan koyu çayın ağzı kapalı halde soğuması beklenir. Ardından bir gazlı bez ya da tülbent hazırlanan bu solüsyonla ıslatılıp sıkıldıktan sonra bölgeye pansuman olarak uygulanır. Pansuman etkilenen bölge iyileşene kadar gün aşırı olarak değiştirilip uygulanmaya devam edilir. Hatmi kökleri salata, şekerleme gibi yiyeceklere tat verir. Yapraklar çiğ ya da pişirilerek yenilebilir. Yemeklere veya çorbaların üstüne kurumuş yapraklar atılarak tüketilebilir. Yaprak içeceklerde aromayı artırıcı olarak kullanılabilir. Hatminin hamileliğin ilk sekiz haftasında tüketilmemesi gerekir. Kan şekerini düşürücü etkisinden dolayı hatmi çiçeği hipoglisemik etkili ilaç kullananlar için tavsiye edilmez. Oral yoldan düzenli ilaç kullanıyorsanız hatmi çiçeği tüketmekten kaçının. Aksi takdirde ilacın etkisini azaltabilir. Herhangi bir ameliyata girecekseniz hatmi bitkisini kullanmaya iki hafta önceden ara vermeniz gerekir. Kan şekerini etkileyen hatmi çiçeği kan değerlerinin stabil olmasını engeller. Hatminin tohumları dövülüp toz haline getirildikten sonra vücuda sürülürse böcek ve sivrisinekleri uzak tutar. Kökü kaynatılıp tutkal yapılabilir. Kök ve gövdeden çıkarılan lif kağıt yapımında kullanılabilir.
Karabaş otu Batı ve Güney Anadolu'da yedi yüz metreye kadar maki toplulukları arasında denize yakın kurak yerlerde, çalılık, yol kenarı, açık ormanlarda, taşlık, kireç taşı ve granit yamaçlar ve kumluk alanlarda gelişim gösterir. Karabaş otu lavanta ailesinden olup kırk beş santimetre veya daha yüksek boyda, kaba tüylü, keskin kokulu, çalımsı ve çok yıllık bir bitkidir. Yaprakları mızraksı ve her bir yaprak koltuğunda çok sayıda daha küçük ve birbirine paralel kıvrık yaprakları vardır. Çiçeklenme Mart-Haziran arasında olur. Çiçekler halka dizilişli, eflatun renkli altı ila on çiçek bulunur. Temmuz ve Ağustos ayları gibi toprak üstü kısımları çiçekleriyle birlikte toplanıp gölgede kurutulur. Nezle, sinüzit, soğuk algınlığı, öksürük, bronşit gibi solunum sistemi rahatsızlıklarında, astımda nöbetlerin sıklığının ve şiddetinin azaltılması amacıyla düzenli olarak gaz, kabız, bulantı ve kusma gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında, böbrek taşı, ödem, idrar yolu, mesane ve böbrek iltihabı gibi boşaltım sistemi rahatsızlıklarında semptomların hafifletilmesi ve iyileşme sürecinin hızlandırılması amacıyla düzenli olarak, yüksek tansiyon şikayetinde tansiyonu düşürmek ve tansiyonun düzenlenmesi amacıyla, yüksek şeker rahatsızlığında kan şekerinin düzenleyici etkisinden dolayı düzenli olarak, uykusuzluk şikayetinde yatmadan önce sakinleştirici özelliğinden dolayı sinirleri yatıştırmak için, her türlü ağrı şikayetinde ağrı kesici olarak, antienflamatuar etkisiyle kas, kemik, eklem ve romatizma ağrılarında yangıyı azaltarak ağrıyı hafifletmek ve şişlikleri indirmek amacıyla düzenli olarak, diş çürüğü, diş ağrısı, diş eti iltihabı, ağız içi yaralar, boğaz ağrısı ve boğaz iltihabı gibi şikayetlerde ağrıyı dindirmek ve iyileşme sürecini hızlandırmak için düzenli olarak çayı ile gargara yapılır. Ayrıca aynı amaçla karabaş otu yağı da ağızda çevrilerek kullanılabilir. Yara, akne, sivilce, çıban, isilik, kurdeşen, egzama gibi deri iltihapları, yanık, mantar, böcek ısırık ve sokmaları gibi cilt sorunlarında iyileşme sürecini hızlandırmak, ağrıyı ve yangıyı hafifletmek amacıyla bitki şikayetler ortadan kalkana kadar düzenli şekilde dışarıdan uygulanır. Karabaş otu yağı İkinci Dünya Savaşı'nda yaraların dezenfekte edilmesi için kullanılmıştır. Yağını hazırlamak için istediğiniz miktarda taze ya da kurutulmuş karabaş otunu çiçekleri ve yaprakları ile küçük parçalara ayırın. Bu parçaları bir kavanoz içine sıkı biçimde yerleştirin. Karabaş otunun üzerine geçecek kadar zeytinyağı veya herhangi bir bitkisel yağ kavanoza boşaltın. Tüm bitkilerin bitkisel yağın altında kalması önemlidir. Aksi halde bitkiler küflenebilir. Yağ ekledikten sonra kavanozu kapatın ve doğrudan güneş alan bir yere mayalanmak üzere yirmi ila yirmi beş gün kadar bırakın. Bu süre içinde her gün bir iki kez kavanozu çalkalayarak alt üst edin. Sürenin sonunda yağı güneşten alın ve karabaş otlarını süzün.
Gölge bir yerde ve ağzı kapalı şekilde muhafaza edin. Karabaş otu yağı doğru koşullarda saklandığında bir yıla kadar güvenle kullanılabilir. Karabaş otu yağını haricen kullanmak içinse etkilenen bölgeye bir iki damla uygulamak yeterlidir. Dahilen kullanmak üzere çayını hazırlamak için bir tatlı kaşığı kurutulmuş karabaş otu kaynamakta olan bir su bardağı suya atılır. Ağzı kapalı olarak kısık ateşte iki ila üç dakika kadar demlendirilir. Demlenme süresi tamamlandıktan sonra soğumasını beklemeden süzülerek suyu ayrılır. Bir gün arayla akşam yemeklerinden iki saat sonra bir bardak içilir. İçildikten sonra su hariç yarım saat hiçbir şey tüketilmemesi gerekir. Ve ayrıca her içimin taze olarak hazırlanması gerekir. İlk on gün tamamlandığında bir hafta ara verilir. İkinci on günlük küre aynı şekilde gün aşırı olarak devam edilir. Karabaş otu karaciğer veya böbrekte toksik etki oluşturabilir. Aşırı tüketiminde mide bulantısı ve kusma gibi etkilerle karşılaşılabilir. Eğer çiğneyerek tüketilmeye çalışılırsa baş ağrısı ve kabızlık gibi yan etkilere sebep olur. Harici kullanımlarda ise alerjik reaksiyona neden olabilir. Karabaş otu böcek kovucudur. Ayrıca sabun yapımında ve parfümeride kullanılır. Koyungözü ya da çayır papatyası Marmara, Ege ve Karadeniz bölgelerindeki çayırlarda, bahçe, tarla ve yol kenarlarında yabani olarak yetişir. Koyungözü yirmi santimetre kadar boylanabilen çok yıllık otsu bir türdür. Toprak seviyesinde tek noktadan yükselir. Yapraklar iki ila beş santimetre uzunlukta, ters yumurtamsı bir formda, uçları küt veya sivridir. Yaprak kenarlarının tamamında ve uca doğru sığ dişler bulunur. Yaprakların her iki yüzü de tüylüdür. Çiçeklenme Mart ve Ağustos aylarında gerçekleşir. Çiçek kurulları iki ila üç santimetre çapında ve tekildir. Çiçekler on beş santimetrelik dik bir sap ucunda gelişir. Dilsi çiçekler beyazdır. Uçları sıklıkla kırmızı veya kırmızımsı tonlarda olabilir. Koyungözü Şubat ayından Aralık ayına kadar toplanabilir. İster taze isterse kurutulmuş olarak bitkinin bütünü kullanılabilir. Bitkinin kısımları bir ila üç hafta arasında havadar ve gölge bir yerde kurutmaya bırakılır. Bu esnada bitkinin küflenmemesine dikkat edilmesi gerekir. Nezle, sinüzit, soğuk algınlığı, öksürük, bronşit gibi solunum sistemi rahatsızlıklarında, hazımsızlık, karın ağrısı, kabız, bulantı ve kusma, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında semptomların hafifletilmesi ve iyileşme sürecinin hızlandırılması amacıyla düzenli olarak Uykusuzluk şikayetinde yatmadan önce sakinleştirici özelliğinden dolayı sinirleri yatıştırmak için, her türlü ağrı şikayetinde ağrı kesici olarak, antienflamatuar etkisiyle kas, kemik, eklem ve romatizma ağrılarında yangıyı azaltarak ağrıyı hafifletmek ve şişlikleri indirmek amacıyla düzenli olarak yara, akne, sivilce, çıban, isilik, kurdeşen, egzama gibi deri iltihapları, böcek ısırık ve sokmaları gibi cilt sorunlarında iyileşme sürecini hızlandırmak, ağrıyı ve yangıyı hafifletmek amacıyla bitki şikayetler ortadan kalkana kadar düzenli şekilde dışarıdan uygulanır. Bitki tonik etkisi sayesinde vücuda dinçlik ve enerji verir. Ayrıca bağışıklık sistemini de güçlendirir. Düzenli bir şekilde kullanarak hastalıklarda iyileşme sürecini destekler. Yoğun efor ya da ağır bir hastalıktan çıktıktan sonra vücutta oluşan kırıklık ve halsizliği ortadan kaldırır ve kronik yorgunluk tedavisinde kullanılır. Dahili olarak kullanmak üzere bitkinin çayını hazırlamak için iki çay kaşığı koyungözü çiçek ve yapraklarını bir bardak suyla kaynatıp on dakika kadar ağzı kapalı halde demlenmeye bırakılır. Bu çaydan günde iki bardak içilir. Koyungözü çayını iki hafta boyunca kullandıktan sonra yine iki hafta kadar ara vermeniz gerekir. Bitki haşlandıktan sonra ezilerek lapası yapılır. Oluşturulan lapa doğrudan yara üzerine ya da bir bez veya tülbente sürülüp etkilenen bölgeye sarılarak uygulanır. Lapa yara üzerinde iki ila dört saat kadar bekledikten sonra ılık suyla yıkanır. Duruma göre günde iki üç kez ve yara iyileşene kadar her gün bu işleme devam edilir. Yapraklar çiğ ya da pişirilerek tüketilebilir. Tomurcukları salata ve çorbalara eklenir. Yapraklarındaki acımsı tadı nedeniyle bazı yiyeceklere çeşni vermesi için kullanılır. Koyungözü bazı kişilerde ağız ülserine sebep olabilir. Ayrıca hamilelerin koyungözü tüketmemesi gerekir. Bitkinin yaprakları böcek kovucudur. Mayıs papatyası yol ve avlu boylarında, çayırlarda, tarla ve meralarda yabani olarak yetişir. Papatya bir yıllık otsu bir bitkidir. Bitkinin boyu beş ila kırk beş santimetre arası olabilir. İnce, saçaklı bir köke ve dik gelişen çok dallanmış bir gövdeye sahiptir. Uzun ve dar yaprakları dört ila yedi santimetre uzunluğunda ve iki veya üç uçludur. Yaprak uçları dar, doğrusal ve iğne gibidir. Sap uçlarında çiçekleri oluşturan sarı renkli çiçek düğmeleri vardır. Çiçek düğmesinin tabanı konimsi ve içi boştur. Her çiçek düğmesinin kenarında on sekiz ila yirmi adet beyaz renkli dil çiçekleri bulunur. Her bir dil yaprağının ucunda üç ila dört diş bulunur. Çiçek düğmesi zaman geçtikçe kubbemsi bir gelişme gösterir.
Mayıs papatyasının koyungözü dahil birçok benzer türü bulunur. Ancak Mayıs papatyasının kokusuz oluşu, çiçek düğmesinin koni şeklinde ve için boş olması, tüy şeklinde dereotuna benzer ince yaprakları ve bu yaprakların elmaya benzer karakteristik kokusu ile diğer türlerden ayrılır. Çiçek tablaları çiçek açma zamanı olan Mayıs ve Temmuz aylarında özellikle bitkinin en yoğun aroma salgıladığı öğle saatlerinde toplanır. Toplarken henüz yeni ve tam açılmış çiçekler tercih edilir. Çiçek düğmesi fazla yükselmiş olanlar tercih edilmez. Papatyalar dallarıyla birlikte toplanır, demetler halinde açık havada ipe asılır. Papatyaların tam olarak kuruması hava şartlarına göre iki gün ila on gün arasında değişebilir. Hazımsızlık, karın ağrısı, gaz, ishal, bulantı ve kusma, gastrit ve ülser, bağırsak paraziti, bağırsak iltihabı gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında, böbrek taşı, ödem, idrar yolu, mesane ve böbrek iltihabı gibi boşaltım sistemi rahatsızlıklarında semptomların hafifletilmesi ve iyileşme sürecinin hızlandırılması amacıyla düzenli olarak, yüksek tansiyon şikayetinde tansiyonu düşürmek ve tansiyonun düzenlenmesi amacıyla, yüksek şeker rahatsızlığında kan şekerinin düzenleyici etkisinden dolayı düzenli olarak, uykusuzluk şikayetinde yatmadan önce sakinleştirici özelliğinden dolayı sinirleri yatıştırmak için, yüksek ateş şikayetinde ise ateşi düşürmek amacıyla, kansızlık tedavisinde ve önleme amacıyla düzenli olarak, her türlü ağrı şikayetinde ağrı kesici olarak, antienflamatuar etkisiyle kas, kemik, eklem ve romatizma ağrılarında yangıyı azaltarak ağrıyı hafifletmek ve şişlikleri indirmek amacıyla düzenli olarak, diş çürüğü, diş ağrısı, diş eti iltihabı, ağız içi yaralar, boğaz ağrısı ve boğaz iltihabı gibi şikayetlerde ağrıyı dindirmek ve iyileşme sürecini hızlandırmak için düzenli olarak çayı ile gargara yapılır. Yara, akne, sivilce, çıban, isilik, kurdeşen, egzama gibi deri iltihapları, yanık, mantar, böcek ısırık ve sokmaları gibi cilt sorunlarında iyileşme sürecini hızlandırmak, ağrıyı ve yangıyı hafifletmek amacıyla bitki şikayetler ortadan kalkana kadar düzenli şekilde dışarıdan uygulanır. Bitki tonik etkisi sayesinde vücuda dinçlik ve enerji verir. Ayrıca bağışıklık sistemini de güçlendirir. Düzenli bir şekilde kullanılarak hastalıklarda iyileşme sürecini destekler. Yoğun efor ya da ağır bir hastalıktan çıktıktan sonra vücutta oluşan kırıklık ve halsizliği ortadan kaldırır ve kronik yorgunluk tedavisinde kullanılır. Dahili olarak kullanmak üzere çayını hazırlamak için bir çorba kaşığı kurutulmuş çiçeğin üzerine bir bardak kaynar su eklenir ve bardağın üstü kapatılarak on dakika kadar beklendikten sonra günde üç ila dört kez içilebilir.
Haricen kullanılmak üzere bitkinin çayı kompres olarak bölgeye uygulanabilir. Bunun için çay tarifinde yer alan malzeme miktarını iki katına çıkartarak hazırlanan koyu çayın ağzı kapalı halde soğuması beklenir. Ardından bir gazlı bez ya da tülbent hazırlanan bu solüsyonla ıslatılıp sıkıldıktan sonra bölgeye pansuman olarak uygulanır. Pansuman etkilenen bölge iyileşene kadar gün aşırı olarak değiştirilip uygulanmaya devam edilir. Papatyanın genç dalları baharat olarak kullanılabilir. Papatya çayı içmek çoğu insan için hiçbir risk teşkil etmez. Ancak papatya ailesinden olan yakup otu ve krizantem gibi bitkilere alerjisi olan bireylerde papatya alerjisi de ortaya çıkabilir. İlk defa papatya çayı içenlerde mide bulantısı görülüyorsa papatya çayının kullanılmaması gerekir. Yine aynı şekilde aşırı kullanımda kusma gibi yan etkiler görülebilir. Kuru papatyalar tahta kurusu ve diğer böceklere karşı tütsü olarak kullanılabilir. Çiçeklerinden altın sarı tonlarda renk elde edilir. Evet, bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca bu serinin devamı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak ve takipte kalmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. D planından şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.